Hadis inkarcılığı, hep Şii'dir demiyorum hadis inkarcıları, fakat Şii metinlerden beslenirler. Mesela hadis inkarcılarının en çok saldırdığı sahabiler, Şiilerin en çok saldırdığı sahabilerdir. Mesela Ebu Hureyre'ye saldırılması bir anomali değil. Mevzunun sistematiğini anlamış bir şey, gayet olan bir şey. Çünkü Ebu Hureyre'yi onlar Emevi gibi algılıyordu. İlk yazılan metinlerden beri de en çok Ebu Hureyre'ye saldırıyorlardı. Biz bunları yeni nevzuhuru işler zannediyoruz. Yani bugün oldu ve bugünden dolayı böyle çıktı. O yüzden biz Şia'nın sistematiğini anlarsak bu doktrinal söylem, işte hadis inkarcılığının söylem devşirme şeyi, çünkü hadis inkarcılığı dediğiniz yüz elli yıllık bir mevzu aslında. iki yüz yıllık bir mevzu. Yani İslam coğrafyasında, İslam beldelerinde hadislerin bütününü kabul etmiyorum diyen bir fırka bilmiyoruz. Bir tek İmam Şafii'nin El-Um'unda böyle bir gruptan bahsediyor ama hani böyle şey ciddiye alınır bir kalabalık değil. Köy garip bir grup olarak bahsediyor. İslam tarihinde böyle bir fırka yok. Hatta mesela ilginç bir şey söyleyeyim. Mısır'da mesela Ebu Hureyre'ye ilk saldıran kişi Ebu Reyye. Ebu Reyye hadis inkarcısı ama Ebu Hureyre hakkında kitap yazarak mevzuya başlıyor. Yani o metni çekeceği bir şey yok. Çektiği kaynakların ciddi bir kısmı şeydir. Hadis inkarcı mesela Yakubi'nin Şii tarihinden çeker. Yakubi Şii'dir. İnsan der ki bu bir İslam tarihi kitabı filan. Bu, bu mevzuyu bir ayıklamak gerekiyor yani.